Gördüklerimiz var, daha başka şeyler var. Sizleri bunlarla daha fazla konuşup vaktinizi almak istemiyorum. Ama bu görevi yaparken gerçekten bana destek olan, yanımda olan tüm arkadaşlarıma, tüm meclis üyelerime, şu ankilere, daha önceki dönemdeki meclis üyelerine teşekkür ediyorum. En önemli şey, gerçekten bir sürü şeyle uğraştık. Maalesef tabii bir tarafta da şanssız dönemlerimiz oldu. İşte biliyorsunuz bir virüs çıktı dünyada, kolay kolay yaşamayacağımız bir konu. O zaman da bayağı bir zorlandık, toplantılar yapamadık. Bu anlamda tüm yönetim kurulu olarak elimizden geleni yaptık. Derken son dönemde hepimizin bildiği depremi yaşadık. Ben ilk iki günde zaten Maraş'taydım. Yeğenim enkazdaydı, onun için gittim. Yani orayı görünce Yalova'da deprem gerçekten olmadı dedim. Orada belki hep söylüyorum, yaşamak ölmekten daha kötü şu anda. Öyle bir tablo var. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Onun için elle başta yine arkadaşlarla çalışmaya devam ediyoruz. Hala da yardımlarımızı göndermeye çalışıyoruz. Tabii ne kadarına destek olabiliyorsak o kadarına. Ama şunu hep söylüyorum. Geçen gün Sayın Valimize de bir toplantıda söyledim. Türk milleti birbirine destek olan bir millet. Zamanı gelince görüyorsunuz milyarlar toplayabiliyoruz. Ama keşke bunları deprem olmadan önce kalksak toplasak da bu eski binaları bir yenileyebilsek. İnşallah yeni dönemde yine ticaret odasıyla birlikte çalışırız. Hedeflerimizden biri de buydu. Zaten devam da ediyor. Bunlara devam edeceğiz inşallah. Yapılacak tabii çok şeyler var. Yine projelerimizden biri hepinizin bildiği gibi Antalya Portakal Film Festivali gibi Yalova'da bir çiçek festivali için çalışmalarımız sürüyor. İnşallah benden sonraki arkadaşlarım da bunu devam ettirecek. Ben yine yanlarında olacağım. Ben işte oda çalışmalarında en büyük projemizden biri bu gördüğünüz binaydı. Bundan artık mütevazı olmayacağız. Gerçekten bu konuda çok çalıştık. En azından projesi için 2 yıl çalıştık. Ta 2 dönem önceden geliyor yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber. Proje yapıldıktan sonra biz içinde neler yapacağımızı iyi bildiğimiz için bir sürü değişiklik yarattık. Şu gördüğünüz kat ve ikinci kat tamamen Yalova'nın kullanımına ayrıldı. Esasında ticaret odasıyla pek ilgisi yok. İlgisi yok derken burada açıldığımız günden beri boş günümüz yok. İşte üniversitenin eğitimleri, valiliğin başka türde toplantıları veyahut kendi üyelerimizin yapacağı seminerler, toplantılar sürekli devam ediyor. Bunun dışında 4 tane daha buna benzer ufak salonlarımız var, toplantı salonlarımız var. Yani burada şunu gördük ki Yalova'nın bu tür toplantı, seminer, eğitim yapmak üzere salonlara da ihtiyacı var. Onun için ilk iki katı bununla Donattık. Üçüncü katımız sadece personelimizin çalıştığı kat var. Onu da tek kata topladık. Bilen arkadaşlarımız biliyor zaten. Niye onu tek kata topladık? Üyelerimiz gelince kat kat gezmesin, tek katta işini bitirsin, bitsin diye. En üst katta da tamamen yönetim kurulu, işte genel sekreterimizin ve meclis toplantılarımızın yaptığı salonumuz var. Niye bunu teferruatlı olarak anlattım? Gerçekten Yalova'ya çok iyi hizmet veren bir oda oldu. Ben bu anlamda o zamanki dönemdeki belediyemiz yetkililerine de buradan teşekkür ediyorum. Zannedersem Halit Bey de burada. Çünkü eski oda binamızı biz Yalova'ya vermiştik, Yalova Belediyesi'ne. Onlar da bize bu arsayı verdi. Ben buradan tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki o arsayı vermişler ki biz bunu yapabilmişiz. Ben bu anlamda da yine yönetim kuruluma, o zamanki yönetim kurulumuza ve şimdikine teşekkür ediyorum. Bize güvenip bu yetkiyi verdiler. Hiçbir şey sormadan da biz bu yetkiyle bu binaları yapabildik. Kaldı ki bu kadar paramız yoktu. Burada ayrı bir teşekkür de ben Cemil Bey'e özel olarak yapmak istiyorum. Onun emeği biraz daha fazla. Niye? Biz bu kadar paramız yoktu. Burası 20 milyona mal oldu. Aşağı yukarı bu 20'nin 8 milyonunu biz birebir tanıdığımız dostlarımızdan 50 birinden 10 birinden toplayarak bağış anlamında bu şekilde bitirdik. Bugün bu binayı yapsak 100 milyona yapamayız. Öyle bir paramız da yok. İyi ki yapmışız. Bizden Yalova'ya bir eser, bir hatıra kaldı. Ben bu anlamda emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Daha fazla lafı tabii uzatmayayım. Benim de tabii içimde biraz burukluk var. Yıllardır burada olunca buradan ayrılmak öyle kolay olmuyor. Ama yine ben diğer anlamda başka görevde olayım olmayayım, her zaman bir ayağım burada olur. Arkadaşlarım istediği sürece desteklerimi yine vermeye devam edeceğim. Bu konuda niye istifa ettim? Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday adayı oldum, müracaat ettim. Yarın 3'te parti binasında da yine siyasi anlamda basın açıklamam olacak. Müsait olanları beklerim. Ondan sonra sıralamada kesin istediğim sıra verirlerse bu anlamda çalışmalarıma devam edeceğim. Vermezlerse yine iş hayatıma dönüp odamıza destek olmaya da devam edeceğim. İster vekil olayım, ister olmayayım. Hiçbir sorunumuz yok. Ben bu anlamda gelip zaman ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi yönetim kurulumu ve meclis başkan divanımı sahneye davet ediyorum.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Ben tabii arkadaşlarıma bir resim vermek için çağırdım. Onun sonrasında sorusu olana cevap vermek için buradayım. Veya bir şey söylemek isteyen varsa da söz verebiliriz. Bunun bilgisini vermek istedim.
Yolda başarılar diliyorum. Allah hakkında hayırlı olanı nasip etsin. Odamıza güzel hizmetleri var. Kendisine teşekkür ediyoruz. Eğer milletvekilliği de nasip olursa Yalova'mıza güzel hizmetleri olacağından hiç şüphem yok. Bu alanda kendisine başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Cemil abi, benden önce sana da söz söylemek düşer, buyur bekliyorum.
Evet, ben de hepinize saygı ve sevgilerimi sunarak birkaç cümle de ben söylemek istiyorum. 9 yıl evet Tahsin Başkan'la beraber bir kader birliği yaptık. Beraber çalışmalar yaptık. Biraz evvel odayla ilgili bir takım bilgiler verdi başkanım. Ben şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Bizim üyelerle ilk defa bu anlamda yemekli toplantılar yaptık. Kendilerini iş yerlerinde ziyaret ettik. Bu anlamda çok paylaşımda olduk. Evet, bu odayı hep beraber tüm yönetici arkadaşlarımızla beraber oluşturduk ama Tahsin Bey'le gerçekten burada emeğimiz biraz fazla oldu ve kullanıma baktığımda hem valilik olsun, hem üniversite olsun, hem sivil toplum örgütleri olsun binamızı bugün bu şartlarda kullanıyorlar. Biz de bundan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Tahsin Başkanım'la beraber gerçekten bir abi kardeşlik şeklinde Ticaret ve Sanayi Odası'nda beraber bir kader birliği yaptık. Başkanım her zaman benim söylemek istediğim şu, kartvizitinde cep telefonu olan bir başkan oldu, ulaşabilir bir başkan oldu. Ben görev yaptığımız bu süreç içerisinde çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ve başkanımın çıktığı bu yolda da başarılı olacağını biliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Bir resim alalım.